Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Tissot'un smartwatch'unu inceliyoruz. Aslında geleneksel manada bugün anladığımız bir akıllı saat değil tabii ki. Ee, zaten Tissot'un e, yine bu geleneksel manada bir e, akıllı saat yok. Fakat tescil ettirdiği bir smartwatch adı var. Onu hangi saate tescil ettirmiş? Aslında başlıktan da gördünüz. Ona şöyle bir bakacağız hep beraber. Saat eski, benim yaklaşık dört yıldır kullandığım bir saat. Fakat incelemesini anca çekiyorum. Hakkını anca verdik kardeşim. Yani öyle kolay mı? Bir dört yıl takalım bakalım, ona göre inceleyelim dedik yani. Kutu içeriği tam değil tabii ki. Burada bir kitapçığı vardı. O yok. Şu an nerede bulamadım. Ee, şurada faturası falan var. Kutuyu nasıl açacağınızı gösteriyor. Ee, şu an kutular daha büyük. Ben aldığım dönemde bu kutu küçüktü böyle yani. Ee, bin sekiz yüz elli üçten beri Tissot akıllı saatler üretiyor. Demin yine Tissot dedim galiba. Tissot yani o konuşuyor ama ben tabii ki böyle koca T'yi görünce sonunda öyle okuyabiliyorum. Geçtim. Saati alalım. Saat burada gördüğünüz gibi. Ee, hemen fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Kasa titanyum bu saatte. Ee, uzun yıllardır kullanmışlığım verdiği üzerinde çizikler vesaire olabilir. Fakat hani titanyum kolay çizilen bir malzeme. Ee, böyle silip parlatma vesaire çizik giderme de zor oluyor. Ben daha hiç yaptırmadım ama yaptırabilirim. Özellikle kordonun şurasında çok fazla çizik var. Onlar mesela yaptırılabilir. E, saatin tasarımına gelecek olursak saat kırk beş milimetre bir saat. E, tasarım olarak da spor duruyor daha çok. Çok klasik değil. Fakat hani icabında bir deri kordonla vesaire klasik, yani böyle casual falan, smart casual giyindiğiniz zaman da kolunuzda çok güzel duran bir saat diyebilirim. Hani tasarım olarak da böyle bir güzelliği var. E, saatin bu tarafında herhangi bir düğme yok. E, burada kadran var zaten. Dijital ekran var. Şu an on altı sıfır üç yirmi. E, videoyu çektiğim tarih Monday. Burada da günü gösteriyor. Yan tarafta üç tane tuş var. Artı, eksi ve T, Tissot'un T'si. Şöyle arkasına bir bakalım olabildiğince. Neler yazıyor. Smartwatch'u da nereden çıkardım? Bu akıllı saat değil ki diyecek olanlara da buradan şöyle bir mesaj verelim. Bakın. Smartwatch. Buraya da araya bir R koymuş. Yani registered. Ne yapmış? Bunu kaydettirmiş. E, dolayısıyla bunu Tissot o dönemde akıllı saat olarak aslında çok kendisi de öyle lanse etmiyor ama bir akıllı saat olduğunu iddia ediyor. Nedenlerine değineceğim. Burada titanyum yazıyor. Kullandığı aslında saatin modeli de burada yazıyor. Ee, başka ne yazıyor arka tarafta? Şöyle bir yaklaştıracak olursak. Su geçirmeyeceği, su geçirmiyor, water resistant, on bar, on e, bar basınç ve yüz metre diyor. Yani yüz metreye kadar su geçirmez bu saat. Denizde, havuzda, suda kullanabilirsiniz ama bir dalgıç saati değil. Hani gerçekten yüz metrenin altına girdiğiniz zaman şuradaki tuşlar falan fırlayabilir. Ona güvenmeyin. Bu birazcık daha hani e, ne diyeyim bir standart gibi ama tam böyle birebir uyan bir standart değil. Yani on bar dediğiniz zaman, yüz metre dediğiniz zaman gerçekten yüz metre suyun dibine dalabilirsiniz gibi bence algılamayın. E, o çok doğru olmaz. Çünkü öyle saatlerde çok daha büyük kontroller oluyor. Yani daha fazla basınca özel kontroller oluyor. Dalgıç saatleri onlar zaten. Bu bir dalgıç saati değil ama denizde, havuzda kullanabilirsiniz. Yani denizin tuzlu suyundan çekinmiyorsanız eğer girin. Titanyum çok da bir şey yapamaz aslında. Deniz, ben girdim buna denize, bir şey olmadı. Yani denize girdiğimden ötürü bir şey olmadı. Ee, şurada kordonuna bakacak olursak kelebek böyle bağlayabiliyorsunuz. Böyle açıyorsunuz ve şöyle bir güzelliği var. Çok fazla saatte yani benim denk gelmiyorum. Pıt diye büyütebiliyorsunuz kolayca. Hani daha sizden kalıplı birisi kullanması gerekti ama şöyle bir boy kendisi hiçbir ayar yapmadan büyütebiliyor. Böyle kapatalım. Çok sağlam. Kesinlikle bileğinizden düşme gibi bir şey yok. Şurada görüyorsunuz kordonu değiştirebilmeniz için küçük delikler var. Buraya ince bir şey sokup bastırıyorsunuz. Bastırdığınız zaman buradan çıkıyor. Çekip kordonu dışarı alabiliyorsunuz. Benim ilk acemiliğim, bakın şurayı maalesef çizmişim arkadaşlar. Burada birçok çizik var. Kolay çiziliyor. Bir daha söylemiş miydim? Tissot kolay çizi <laughs> şey, e, titanyum kolay çiziliyor diye. Evet, kolay çiziliyor. Gelelim saate. Bu saatin e, isminden başlayarak özelliklerine tek tek gidelim. Bir kere saat İsviçre yapımı. Şurada yazıyor Swiss Made. Swiss Made dediğiniz zaman e, daha önceki saat incelemelerimde de bahsetmiştim. Belirli bir kalitenin üzerinde olduğunun garantisini veriyor. Kullandığı malzemeler vesaire belli bir standartın üzerinde. İşte üretim olarak yüzde elli altmış İsviçre'de üretilmesi gerekiyor gibi şartları var. E, bunlar güncelleniyor. Şu an ne durumda tam bilmiyorum. Arkada şöyle baklava baklava desen var. Baklava baklava desen Tissot'un başka modellerinde de var ama burada fonksiyonel. Bu aslında bir güneş paneli. Yani saat Tissot T-Touch Solar, Touch, dokunmatik ve solar. Yani güneşten. Peki bu saatin neresi dokunmatik? Herhangi bir bir şey yok, yani dokunacak bir şey yok dediğinizi duyar gibi oluyorum. E, fakat şu düğmeye bir kere bastığınız zaman bu ekran dokunmatik oluyor. Ve Tissot'un iddiası dünyada ilk güneşten şarj olan dokunmatik saat bu. Şu ortadaki tuşa bir kere basınca dıt diye zaten duyacaksınız. Şu anda saatin ekranı dokunmalara tepki verecek. Bir kere bastım. Bakın time bir, time iki. Bir daha basayım. İşte pili gösteriyor. Bakın bir diş eksik. Bu arada ben aldığımdan beri bu diş hiç eksilmemişti. E, şu anda şarj oluyor gördüğünüz gibi batarya. E, ve bu bataryanın şarj olup olmadığında aslında bir yerde gösteriyor. Ondan bahsedeceğim ama bu videonun içerisinde nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Çünkü daha sonra ya bir şey söyledin saat bozuldu falan demeyin diye.
Burada bataryayı gördük. Şu dokunmatik bir süre sonra gidiyor. Yani bir iki saat saniye sonra basıyorsunuz. Tekrar şu anda dokunmatik aktif oldu. Bastım. T bir, T iki batarya options diye gidiyor. Bunun yanı sıra şurada işte, e, barometre ve altimetre var. Metro, metro dediği barometre basıyorsunuz. Bu basıncı gösteriyor. Ne kadar sağ tarafa yakınsa hava bulutsuz, fırtına yok ve güneş var demek. Yani bir soğukluğa sıcaklığa işaret etmiyor ama havanın işte bulutlu, güneşli vesaire olmasıyla alakalı. bin yirmi sekiz. Bir daha basarsanız diğer bir barometre değeriyle size gösteriyor. Tekrar geri geliyor. Mesela altı metreye bakarsanız deniz seviyesinde olan yükseklik. Ben bunu test ettim. Ee, yani bir metre bile değil, böyle çok yakın değerlerle gösteriyor deniz seviyesinde olan yüksekliği. Her basışta başka bir fonksiyon var. Hepsinin altındakinde tam ne için kullanılır açıkçası tam bilmiyorum. Ee, buradaki şuraya bastığınız zaman kronometre. Kronometreyi yukarıdaki tuştan şöyle çalıştırabiliyorsunuz. Böylece çalışıyor. Şuradan sıfırlayabiliyorsunuz. İşte, e, işte lap, split yani turlar, laplar ve turları log olarak gösterebiliyor. Bayağı hafızası var yani. Kronometresi de bayağı detaylı, çok fonksiyonel bir kronometre. Hatta denizcilikle alakalı olan seyirli vesaire öyle bir modeli var galiba. Orada hepten onlara özel bazı değerler de tutabiliyor. Şuraya geldiğimiz zaman kompas. Bakın şey bu. E, neydi kompas? Pusula. Bayağı düşünmem gerekti. Böyle, e, şeyi görebiliyorsunuz. Kompas yani pusulayı da görebiliyorsunuz. Bunların hepsinin kalibrasyonu yapılabiliyor. Mesela bu bozuk olabiliyor. Bambaşka bir yeri kuzeyi gösterebiliyor vesaire. Onun bir ayarı var. E, onu da yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi en sonunda bahsedeceğim. Artı mesela şu iki tanesi gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hareket eden akrep yelkovan bir motor. Bunların senkronizasyonu bozulabiliyor. Options'tan bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yani akrep ve yelkovanı bir araya getirebiliyorsunuz. Ama daha başka ayarsızlıklar da olabiliyor. Bunu da deminden beri söyleyeceğim dediğim şey servis modu diye bir şey var. Telefonu uyku moduna alıyorsunuz. Saati kapanıyor. Hani akıllı saat olması biraz zor da işletim sistemi var içerisinde. Çok basit de olsa bir işletim sistemi var. Yani basit derken kompleks ama günümüzdeki şeylerle kıyasladığıma göre basit. Tabii ki oturup da bunu ben yazamam şu anda. Hani makine seviyesinde bir işletim dili, makine dili seviyesinde neredeyse işletim seviye, işletim sistemi var. Kapanıyor, açılıyor, uyku moduna giriyor. E, BIOS ayarı gibi kendi sistem ayarları var. Onun için mesela üç saniye şuraya basılı tutuyorsunuz. Tam açılırken bir yere daha tıklıyorsunuz filan. Oraya giriyor. Oraya girdiğiniz zaman işte hem bu pusulanın kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Mesela şu tuşa bastığında çıkan dıt dıt sesinin frekansını bile değiştirebiliyorsunuz. Daha tiz, daha kalın çıksın. Mesela burada hiç olmayan hava sıcaklığını gösteren bir şey var orada. Muhtemelen basınç vesaire ölçmek için hava sıcaklığı da lazım oluyor. Ama göstermiyor normal şartlarda menü içerisinde. E, şuradaki güneş panelinin şu anda kaç volt ürettiğini gösteriyor. E, bunun gibi birçok birçok alt yapı ile alakalı bilgi verebiliyor. Şu an bataryanın üzerindeki voltaj kaç falan hepsini gösteriyor. Yani bunlar bayağı bir hesap makinesinden çok hallice yani.
E, bir akıllı saat demek istemiş adam, yani haklı. Bu kadar çok fonksiyon, bu kadar kontrol yapan bir işletim sistemi var bunun içerisinde. Küçük de olsa, kendi çapında da olsa bir işletim sistemi var. Evet. Sonuca doğru yaklaşırken saatle alakalı söyleyeceklerim. Saat spora yakın bir tasarım sunuyor. Bu arada size şeyi de göstereyim ama şu anda gelmişken hani bu bir hani nasıl kullanılır videosu değil. O yüzden o kadar detay. Options'a mesela ortaya bir daha basıyorsunuz. Options'a giriyorsunuz. Saat bir ve saat iki arasında swap yapayım yani değiştireyim mi diyor. Bastığınız zaman T iki neyse akrep yelkovan ona göre yer değiştiriyor. Senkronize ikisini senkronizasyonu kayarsa buradan senkronize edebiliyorsunuz. Unitleri değiştirebiliyorsunuz. yirmi dört hour mı, on altı, on altı hour mı işte, e, mesafeleri vesaire ayarlayabildiğiniz unitler. Yani şeye bastım tekrar. Kronometreye bastım. Biz yine gelelim options'ımıza. Yani tam ortaya basmanız gerekiyor ki options'a devam edelim. Ben şimdi ekrandan baktığım için girelim. Swap'ı geçtim. Senkronizasyonu geçtim. Unit'ten bahsettik. Alarm. Geo'da bu şey, e, yani bulunduğunuz konumu belirliyorsunuz şu anda. Coğrafi konumu buraya girmeniz gerekiyor. E, bazı fonksiyonların düzgün. Bip'in açıp kapanması, Eco modu olsun, otomatik. Mesela bir süre kullanmadığınız zaman saat kendini uyku moduna alıyor. Akrep ve yelkovan on ikiye geliyor. Sonra bir tuşa bastığınız zaman tekrar açılıyor. İçindeki pilin ömrü böyle çok çok uzun değil. Yani çok çok uzun değil derken mesela saati bir gün kolunuzda taktığınız zaman güneşten zaten iki üç saatte şarj oluyor. Full şarj oluyor pil. Böyle floresan ışığının altında filan beş altı saati buluyor. E, o pil full şarj olduğu zaman siz bunu kolunuzdan çıkartıp bir ay bile takmasanız pile oluyor. Ben denedim bunu çünkü başka saatlerde akıllı saate vesaire geçince kullanmadım yani bir süre. Koyuyorsunuz, bazen iki ay kullanmıyorsunuz. O iki ay kullanmadığım olmadı. Bu saati seviyorum, kullanıyorum aralıklı ama hani bir ay, bir buçuk ayda hiç bitmiyor bu pil. Hatta o pil göstergesini bile oynadığını görmemiştim ama herhalde artık çok seyrek aralıklarla taktığım için pil bitti geçen gün. Batarya, batarya uyarısı verdi. Aldım koluma taktım. Yani bitti derken hala çalışıyordu bu arada. Aldım koluma taktım. Ee, hemen böyle bir on dakika sonra baktım bir diş gelmiş, iki diş gelmiş. Yani güneş, şey, güneşteyken güneşin altında şu panel bir nokta iki volta kadar enerji oluşturabiliyor. Ee, bunu da şeyden görebiliyorsunuz. Dediğim servis moduna girdiğiniz zaman orada gösteriyor güneş panelinin üzerine düşen saati. Şimdi profesyonel bir insansanız, bir dağcıysanız eğer bu saati alır mısınız? Hani gerçekten tam profesyonelseniz ben olsam almam. Dağcılık özelinde daha başka saatler var. Suunto'nun, Garmin'in e, de ileri seviye, başka başka bizim bilmediğimiz belki dağcıların kullandığı saatler olabilir. E, onları alırım diye düşünüyorum. Daha fazla fonksiyonelitesi. Bunun da çok fonksiyonu var bu arada ama ya bu daha günlük kullanıma uygun tasarımıyla da ön plana çıkan bir saat. Hani bunu ne bileyim, hani güvenir miyim bir dağcı olsam? Emin değilim. Hani profesyonel hayatımı buna bağlayacak olsam emin değilim.
E, başarılı olduğunu söylüyorlar ama soru işareti. E, dalgıç olsam da yine mesela hani bunu diyelim ki bu bir dalgıç saati, fonksiyonelitesi de var. Derinliği, yine bunu kullanmam. Veya atıyorum Garmin'in bir akıllı saati varsa bende dalma için Garmin'in herhangi bir saatini kullanmam da dalmaya özel ürettiği bir saati kullanırım. Eğer profesyonelsem, hayatımı ona emanet ediyorsam, oradan okuduğum veriler benim için çok önemliyse, yani dağdayken e, yükseklik, yüksekliği doğru ölçmesi benim için çok aşırı kritikse, hiç sapmaması gerekiyorsa iki tane falan saat takarım. Belki biri bu olur ama asıl saatim bu olmayabilir. E bakarım ikisi de aynı şeyi veriyor mu diye. Çünkü nefes alamayacaksınız veya ne bileyim başka kriterleri olabilir ama günlük kullanım için çok uygun. Yani kronometresi çok detaylı, alarmı vesaire kullanıyorum zaten. İki alarm, yurt dışına çıktığınız zaman ikinci saati. E, hani bu kadar fonksiyona bu kadar para verip niye bunu kullanmıyorsunuz diyor olabilirsiniz ama birçok saate de bir sürü fonksiyonu olmamasına rağmen bir sürü para veriyorsunuz. Yani bu mesela atıyorum saatin sadece akrep yelkovanu var, başka hiçbir şey göstermiyor ama otomatik bir saat. Ne bileyim atıyorum el yapımı falan saat seksen bin dolar, doksan bin dolar e, yani. Tamam, bu da tersi, bir sürü fonksiyonu var ama beğenmişim. Titanyum hafif bir kere. Titanyum kaç tane saat? E, titanyum bir saat almaya kalksanız şu boyutta zaten e, bundan çok mu ucuz olacak? Yok. Titanyumun kendisi bir kere pahalı bir malzeme. Yani siz eğer titanyum bir saat takmak istiyorsanız e, pahalı para vermek zorundasınız hafif olması için. Bu çok hafif. Mesela kolumda şu an şu var. Seiko Presage. Onun da incelemesi var. Küçük bir saat buna göre. Şöyle yan yana getireyim. Bakın bayağı küçük. kırk beş milimetre. Bu bayağı küçük. Ona rağmen bu hala çok hafif. Yani bunu kolumda taşımak daha rahat. Mesela Garmin'in akıllı saati var. Onu taktığım zaman zaten o acayip ağır bir şey. Bu kocaman, hemen hemen aynı boyut, boyuttalar. kırk beş milimetre. Çok daha hafif. Yani hani kolunuzda büyük bir şey olsun, güzel yani spor görünsün ve büyük olsun istiyorsanız olabilir. Tasarım olarak güzel bir saat. Ayrıca bu dokunmatik olması falan da arada bir de olsa oyuncak gibi kullanıyoruz biz basıncı veya yüksekliği. Arada bakıyoruz mesela arabayla dağa falan çıktığım zaman bakıyorum ne kadar yüksekteyim diye. E gösteriyor güzel. Bir sıkıntı olmuyor. Evet, bu saatin fiyatından bahsetmedim. Dolar kuru çok oynak. Dolar bazından düşünün siz. Bu saatin ederi, versiyonları, yeni versiyon olabilir, eski versiyon kayışları bin ile bin yüz dolar arasında değişiyor. Ya da dokuz yüz ile bin yüz dolar arası diyebilirsiniz. Günümüz kurlarıyla altı bin lira civarına e, denk gelmesi lazım bu saatin fiyatını şu anda. Bir saate altı bin lira verilmez arkadaşım diyorsanız zaten hani gerek yok. Yani bu videoyu izlemenize, saate bakış açınız vesaire nedir bilmiyorum. E, maddi durumunuz da tabii ki o saati almak için uygun olmayabilir. Onlara bir şey diyemem. Almak isteyebilirsiniz belki ama genel olarak bu saat kalitesine göre bir fiyat performans saati.
İçinde İsviçre bir makine var. Uzun yıllar kullanabileceğiniz, sorunsuz kullanabileceğiniz bir saat. E, pilini bile hiç, belki ömür boyu değiştirmeyeceksiniz diyor Tissot. E, ayrıca e, tasarım olarak zaten cam safir görüyorsunuz burada yansımalarını, o kadar ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama hani tele, saatte bir sürü çizik var dört yıldır, camda bir tane bile çizik yok. Yani bu da aslında bir ha bir şeyden daha bahsetmem lazım videoyu sonlandırmadan. Saatin ışığı var. Yani şurada bir ışığı var ama çok az. Hani pili dediğim gibi çok aşırı güçlü bir pili olmadığı için ışığı da az. Şimdi o ışığı göstereyim size. Bununla beraber lumesine de bir bakmış olalım. Geliyorum. Merhaba, karanlık ortamda tekrar geri geldim. Şu anda saatin e, lume yani fosforunu size göstermek istiyorum. Tabii çok karanlık olduğu için muhtemelen fokuslayamayacak, zorlayayım ama en azından siz bu aydın hani ne kadar böyle uzaklaştırdıkça bakın. Fosforu gayet güzel. Dediğim gibi hani Swiss made saatlerin zaten fosforu, e, safir cam olması gibi bazı temel fonksiyonları gayet e, kaliteli üretilir. Kaliteli üretilmek zorunda. Şimdi bakalım ışığı var demiştim. Işığını görün. Çok düşük bir ışık seviyesi olacak. E, ortadaki tuşa basılı tutuyorsunuz. Şöyle bir ışığı geliyor. Hani ışık seviyesi o kadar düşük ki. Tekrar bir fokuslamaya çalışacağım. Şuna fokusla ne yapacağım? Vallahi beceremiyor. Şöyle deneyeyim. Bir daha bastım ışığa. Yani kusura bakmayın, kamera fokuslanamıyor. O yüzden bu kadar. Ama aydınlık çok az. Kameranın fokuslanamayacağı kadar ki kamera fokus hızı çok iyi olan bir alet değil şu anda. Ona rağmen fokuslayamıyor. Durum böyle. Fosfor ve ışık bu şekilde. Işığın böyle olmasının sebebi de dediğim gibi pili bir an önce hemen bitirmesin diye. Karanlıkta veda edelim size. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.